Merhaba herkese. İşte madem Ömer beni dinlemek istiyor ama böyle yani Türkçe konuşarak beni dinlemek istiyor. O yüzden ben karar verdim, yenisi Türkçe konuşacağım. Özellikle çünkü şimdi bir <laughs> şarabım var yani ve ayrıca bir şarap içerken yani benim Türkçem daha güzel ve daha iyi oluyor. Nasıl bunu oluyor yani bilmem yani belki de çünkü e, Allah belki de çünkü evet şarabı veya başka tür alkolden içerken benim beyin biraz daha rahat oluyor ve hiçbir şey hakkında düşünmüyorum. Hello Billy. Yeah, this time it's Turkish again. Yani bunu çok normaldir zaten. Ne hakkında konuşacağım yani bilmiyorum. Hiçbir şey özellikle yapmadım zaten. Yani sadece tatilleri oldu. Aileme oldum. Onlara sohbet ettim. Hi Billy. Evet ve masa oyunları oynadım. Yani İngilizce videoda gibi yani ben dedim zaten mesela benim en sevdiğim parçası yani nasıl ben yabancı dilleri öğrenmek seviyorum. Mesela em, iyi vakti geçirken ben yabancı dilleri her zaman çalışıyorum. Mesela yabancı insanlara konuşmak yoksa ne bileyim yabancı dizileri izleyerek ben her zaman daha iyi ve daha rahat çalışıyorum. Um, ne bileyim ama tekrar etmeyeceğim yani <laughs> çünkü bunu hakkında konuştum zaten. Ama umarım Ömer bunu gördü zaten. E, merhaba İstanbul Language Center, yani Süleyman. Nasılsın sen? Senin Rusça nasıl gidiyor? Bir şey anlat lütfen. Çok teşekkür ederim Ömer. <laughs> Senin fikrin çok iyidir ve çok önemlidir benim için zaten. <laughs> Abartıyorsun biraz ama çok teşekkür ederim. <laughs> Çok sevimlisin ya. <laughs> Neyse, işte şunu söylemek istedim. Ha, benim için hangisi cesaretli oldu? Yani Türkçe hakkında. Önceki Harmony Rules, yani bu ne demek? Bu demek yani eğer bunu çalışıyorum veya çalışıyorum veya çalışıyorum söyleyeceğim, yani bunu hakkında. Ondan sonra nasıl alfabeti söyleyeceğim? Özellikle Ö ve Ü hakkında, yani bunu cesaret oldu. <laughs> Tamam. Başka ne oldu? Tamam, yani bunu I hakkında yani çok kolay bir oldu. Çünkü Rusça biliyorum zaten ve Rusça dilde bunu I diyor. Mesela женщины, I, женщины, грибы, so, I, so. Yani böyle uzun I. Benim ağzım daha uzun oluyor. I, I böyle. <laughs> Neyse. Yani aktif bir şekilde sadece 4 sene böyle Türkçe çalıştım ama eğer biz pasif bir şekilde konuşacağız, o vakit 7 sene önce ben Türkçe öğrenmeye başladım zaten. Ama neden yetersiz? Yani anlatabilir misin? <laughs> Bunu hakkında anlamadım Ömer. Merhaba R, R, N, H. Evet, merhaba, nasılsın? <laughs> Senin adın ne? Ern Hong. Kimsin sen? Söyle. Ciao Roberto, anche a te. <laughs> Neyse. Başka, evet. Başka cesaret hangisidir? Mesela ben dedim zaten. E, bunu bulmacaları çözmek iyidir benim için. Yani evet, itiraf ediyorum, çok vaktimi alıyor. Fakat sorun değil yani, çünkü ben yavaş yavaş her şeyi çalışıyorum. Hem de böyle eğer bir şey bilmiyorum, o yüzden sözlüğde ben bakıyorum ve o vakit benim annem dilde hmm, Benim annem dili kullanıyorum ve böyle açıkça yazı yazıyorum. Çünkü o vakit ben daha hızlı ve daha etkili bir şekilde yeni sözleri öğreneceğim zaten. Merhaba Ahmet, nasılsın? Ve en son tabii ki Türk programları izlemek mutlaka cesaret gibi. Özellikle komik programlar. Çünkü eğer sen komik program izleyeceksin, bu demek senin seviyen gerçekten çok yüksek. Yüksek. Belki de C1, C2. Ve tabii ki hayvanı hakkında veya ne bileyim tarihi hakkında. Bunu mutlaka yani çok iyidir ve bu şekilde herkes çok hızlı ve çok iyi bir şekilde yeni sözleri öğrenecek zaten. Ve çok yardımcı enformasyonları bulacak ve bunu hakkında öğrenecek zaten. Yani sonuç nedir? Eğer sen yabancı dil mutlaka öğrenmek istiyorsun, bu demek bu insanlar gibi davran etmek çok önemlidir. Yani her şey yapmak, ne bileyim filmleri izlemek, bulmaca çözmek, başka insanlarla konuşmak ama sadece mesela Türkçe ve İspanyolca kullanmak gerek. Ondan sonra ne bileyim haberleri hem izlemek hem de okumak ve bunu hakkında konuşmak. Ve tabii ki vaktinin çok iyi geçmek gerek. Çünkü eğer sen yabancı dilleri öğrenerek çok canımı sıkılıyorsun. O yüzden hiçbir şey iyi olmayacak. Ve eminim o yüzden sen en yakın zamanda bunu bırakacaksın. <laughs> İşte o yüzden hatta insanlar çok önemlidir. Yani eğer onlar çok sıcak, eğer onlar sana motivasyon veriyor ve çok ısrar ediyorlar, eğer onlar çok kibar, e, O vakit gerçekten çok fazla öğreneceksin. Mutlaka çok fazla öğreneceksin. Hello Michael de Souza. İşte bence bu kadar. Bu yeter zaten. Eğer soru varsa mutlaka bana yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın ve tekrar görüşmek üzere. Bye bye.